Belki adında yazmış Erhan Guldiken. Radyo HL'de antoloji kitabından yorumluyoruz efendim, bilginize. Gelsin. Bir gün anlarsın belki, susuz kalırsan eğer. İçtikçe kana kana, boş ver, boş ver anlamasan da yayılır vücuduna ılık bir ferahlık. Mutluluğun tarifi olmaz ki. Oh, 3-5 satır bir ömür boyu yazsam yaşadığım hisleri düşünürüm, kafi gelir mi diye. Bir gün anlarsın belki, yalnız kalırsan eğer. Ağlama sen bebeğim, ağlama. Islanmasın yanakların. Oh, ıslanmasın yanakların. Gülücükler yaraşır. Dökülmesin sakın ha gözyaşların. O pespembe güller bilmem sana ne anlatır. Bir gün pişmanlarda kalırsın belki. Önemli değil. Çoktan affettim o günleri. Her insanın hatası olur nasılsa. Benim de hatam varsa sen de affet usulca. Bir gün özlersin belki. Tatlı, buruk, nostaljik. Özlem bu, belli olmaz. Ilık bir rüzgar gibi okşar tüm benliğini. Öyle anlar vardır ki insan bilmez değerini. Uzaktayken sızlar, sızlar, sızlar burun kemiği. Bir gün, bir gün böyle bir sızı duyarsan ta derinden, bir gün anlarsın belki, bir gün ağlarsın belki, bir gün pişmanlarda kalırsın belki. Bir gün özlersin belki. Bir gün böyle bir sızı duyarsan ta derinden, bir gün ama bir gün anlarsın belki diye yazmış Erhan Guldiken.